Balıklar bile bugün sakin. Merhabalar efendim. Şu siyah balık ters mi yüzmeyi öğreniyor anlamadım. Aha da kaçtı. Bu balıkta bir değişiklik var. Genelde dikine duruyor balık. Neyse. Umarım ölmez. Çünkü güzel bir balık. Hoşuma gidiyor. Evet. İstanbul'dan gelenden beri hiç elim kolum işe gitmedi. Yani havanın basıklığından mıdır? Bilmiyorum ama Almanya'nın havası gerçekten yaramıyor bana. Çiçeklerime soğuk, yağmur, kasımpatılarım. Bunları artık içeriye almamız lazım. Çünkü önümüzdeki günler eksiye düşüyor ısı. Bunlar dışarıda soğuk vuracak. Artık buraya resmen kış geldi. Ay, kurt üzümlerimizden de alalım. Normalde şifa deposu bu tabii ki. Kurt üzümü gerçekten de, yani goji berry dedikleri çok şifalı bir bitki. Bunları normalde sökmem, yolmam lazımdı. Ama gerçekten de dedim ya, elim ayağım sanki işe gitmiyor artık. Soğuktan mı? Havanın devamlı böyle karanlık oluşundan mı bilmiyorum ama. Neyse ama bugün burayı halletmek istiyorum. Şu fidanları, eski artık kurumuş fidanları toplayıp burayı birazcık tere veya roka bir şeyler tohumundan atmak istiyorum ki baharın bakarsınız çıkar. Yenecek bir şeyler olur. Böyle tavuklarım. Bu tavuğumu birileri boynuna zarar vermiş. İşte. Yani öyle öyle bir hal var ki iş işlesem sanki yoruluyorum. Otursam sıkılıyorum. Vakit geçmiyor gibi oluyor. Değişik bir hal. Vallahi bilmiyorum, ben genelde Almanya'nın havasına bağlıyorum bu durumu. Çünkü gerçekten devamlı böyle karanlık havayı sevmiyorum. Güneş. Benim enerjimi veren güneş.
Bahçede yeşillik anlamında sadece sanırım lahanlarım kaldı. Gerisi hepsi. Buranın mısırlarını falan söktüm. Demirlerini söktüm. İşte devam edecektim ileriye ama hem yaş hem soğuk. İnsanın yapası bile gelmiyor artık. Ama bunları falan halletmem lazım. Hep temizlemem lazım. Bahçede iş çok, yapan yok. Neyse, birazcık dolaşıp geleyim de şöyle bir yürüyüş yapayım. Ondan sonra burayı halledelim. Bakalım artık. Biberleri yoldum. Patlıcanları yoldum. Çiçekler falan derken. Güzel duruyor. Birazcık belleyip hafiften tere ve roka tohum serpiştireceğim. Bahara bakarsınız çıkar inşallah diyelim. Tere. Bismillah.
Tereyle roka dikeyim dedim ama her zaman gibi yine tereyi çok sevdiğimden rokaya sıra gelmedi. Komple tere yaptım. Ya zaten kışın burada terenin çıkması çok çok zor. Hemen hemen imkansız gibi bir şey de. Hani baharın belki toprak ısınmaya başlayınca belki çıkar ümidiyle. Olursa yeriz. Olmazsa nasip değil der geçeriz. Yapacak bir şey yok. En azından denemiş olurum. İşte bahçe güzel de bakım. Her sene hepsinin yine toparlanması, tek tek yine dikmesi. İşte bunlar uğraştırıcı şeyler. Evet.
O karanlık, soğuk havadan Ege denizlerine. Ne olursa olsun memleketim başka. Almanya'da eksi, eksi iki dereceydi. Buz tutuyordun her yer. Burası ne güzel. Hiç tişörtle gezilebilecek şekilde. on dört on altı derece. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben yine Ege'deyim. Ne olursa olsun buralardan vazgeçemiyorum. Buradan da güzel, e, Türkiye'de olduğum sürece gittiğim güzel yerler olursa eğer tekrardan video olarak sizlerle de paylaşırım. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.